6. güne hoş geldin. Bugün üst bacak, sırt ve arka kolu çalıştıracağız. 3 hareket, 3 set, 10-12 tekrar, 45 ila 60 saniye arası dinlenme. Başlıyoruz. Birinci hareket ağırlıklı squat. Dumbbell'ı göğsümüzün önünde tutarak eğiliyoruz. Kalçayı geriye doğru at. Dizler ayak ucunu geçmesin. Aşağıdan yukarıya kalkarken kalçayı sık. Bu hareket özellikle ön bacak için temel taşı. İkinci hareketimiz ise incline dumbbell row. Sehpayı 30 ya da 45 derecelik bir açıya al. Göğsünü sehpaya yasla. İki dumbbell'ı kollarını sarkacak şekilde aşağıya doğru bırak. Dirsekleri yukarıya ve geriye doğru çekerek kürek kemiklerini sık. Yavaşça indir. Yine sırtı kasarak yukarıya doğru çek. Bu hareket özellikle sırt kasları için çok ideal. Üçüncü hareket triceps dips. Sehpanın kenarına ellerini koy, bacaklarını uzat, vücudunu yavaşça aşağıya doğru indir ve tekrardan yukarıya çık. Bu hareketi yaparken tepe noktada arka kolunu sıkmayı unutma. Arka kol kasları için etkili, çok güzel bir hareket. Eğer burada kendi vücudunuzun üstüne bir tık ağırlık koymak istiyorsanız elinizdeki mevcut kiloyu kucağınıza koyabilirsiniz. 6. günü çok güzel tamamladık. Bacaklarımız çalıştı, sırt kaslarımız sıkılaştı, arka kolumuz yandı. Yorumlara 6. gün tamam yaz. İlgilenen arkadaşına gönder. Gerekirse bu videoyu beraber yapın ve sonucu burada bizimle paylaşın. Yarın ise 7. gün. Ya dinlenme ya devam. Kararı birlikte vereceğiz.